Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Hepimiz sağlıklı ve mutlu bir yaşam istiyoruz. Bunun için de arkadaşlar temiz ve düzgün çalışan bir bağırsağa ihtiyacımız var. Hepimizin bağırsakları maalesef tıkalı ve düzgün çalışmıyor. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Bununla ilgili arkadaşlar bir Türk firmamızın bir ürünü var. Lactofermin. İçerisinde laktoferrin proteini ve çinko ve glutamin var arkadaşlar. Zenginleştirilmiş bir içerik. Bu neyi sağlıyor? Halk dilinde konuşmak istiyorum. Bağırsağın o hani kıvrım yerlerindeki tortulaşmış, kalıplaşmış pislikler vesaire vardır ya. Onları resmen bir spatula gibi kazıyor arkadaşlar ve vücuttan dışarı atıyor. Yani temiz bir bağırsağa kavuşuyoruz. Zaman içerisinde yavaş yavaş yapıyor bunu. Ve bunu yaparken de arkadaşlar bağırsağı onarıyor. Geçirgen bağırsağın vesaire önüne geçiyor. Bağırsağın düzgün çalışmasını sağlıyor. Düzgün çalışan bağırsak arkadaşlar vücut için, sağlık için ve mutluluk için gerekli olan hormonları vesaire ne yapıyor? Üretmeye başlıyor düzgün şekilde. Biz de bu şekilde sağlıklı ve mutlu bir yaşama kavuşabiliyoruz arkadaşlar. Peki bunu kullanırken tek başına mı kullanacağız? Mutlaka yanında canlı ve alkali su içmenizi öneriyorum arkadaşlar. Bir canlandırma tablası ve de bunun için bir alkamine damla yeterli. Peki biz bu ürünleri nereden alacağız? Ben videonun altına satın alma linklerini ve iletişim numaramı bırakıyorum arkadaşlar. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyorum.